Arkadaşlar tekrar merhabalar. Philadelphia Park tablo çalışmalarım bitti. Biraz da erken yapayım dedim. Güzel de programım var ama sonuçları yani birkaç programdır berbat alıyorum. O yüzden pek de güvenemiyorum. Gene de çıkan atları önereceğim sizlere. Görebildiklerimiz tabii tablonun verdiklerini. Onun dışında inanın elimden gelen bir şey yok. Buralarda çok fazla bilgi sahibi de değiliz. Dikkat edin derim, bütçenizi kesinlikle aşmayın. Birinci koşu Maiden dişi. Böyle yarışlarda <coughs> kazancı yüksek, kalite puanı yüksek safkanlar her zaman ön planda olmuşlardır. 6-5, 5-6 bunlardan birinin kazanması normal sonuçtur. İkili de böyle biter normalde. Aşağıdakilerden ekstra bir koşu gelmezse 6-5, 5-6 yarışın şanslı safkanı da 6 tabii, onu da söyleyeyim. Kalite handikap puanıyla kazanmasını beklediğim safkan olur. 4 bu iki safkanın arasına girmeye çalışır, sürpriz yapar. O kapasiteye, potansiyele sahiptir. Handikap puanlarını handikapör verir. Onlara göre yarışlar şekillenir, doğrulanır diyeyim. İkinci koşu yine şartlı satış koşusu. Burada da 3 nolu safkan kalite handikap puanı ile grubun üzerindedir. Bu safkan normal koşusunu yapsın, bu grubu geçer. 6 yaşında sıkıntı olabilir, 6 yaşında olması belki ters çıkartabilir. Yani bu yaşına kadar nerede dersen eğer. Ama uygun bir grup bulmuş kendisine, öyle gözüküyor. Kazanabilir. 5 buranın sürpriz atıdır. 47 kalite puanı kazanç bölgesi atıdır. Ciddi anlamda yarıştadır yani 5 nolu safkan. Tabii kağıt üzerinde. Oralarda ne oluyor bilmiyoruz ama 3, 5, 1, 4 buranın sürpriz yapacak safkanlarıdır arkadaşlar. Çok at yazan arkadaşlara, ganyanlı at bekleyen arkadaşlara 1 ve 4'ü öneririm. Evet, ikinci koşu böyle. Üçüncü koşu satış koşusu, şartlı mücadele. Burada da çok at çıktı. Bir nolu safkan normalde direkt olarak tek vereceğim safkanlardır. İki taraftan büyük gelen kalite handikap puanıyla da grubun üstünde olan bir safkan. Ancak yarışları kötü. Son yarışları 1, 2, 8, 5 bunların hep kötü safkanlar. Son yarışları önemli benim için şartlı yarışlarda. O yüzden tereddütte kaldım. Hani bu safkanlar ön planda olsalar da çok at yazan arkadaşlara taramalarını öneririm. Yani diğer atların da performansları iyi değil. Hadi bunlar kötü, diğer iyileri yok daha doğrusu. O yüzden ben bu dörtlüyü en azından bozmayın derim. 1, 2, 8, 5 diğer atların yazımını size bırakayım. Zor bir grup görebildiğim kadarıyla.
Dördüncü koşu maiden satış koşu. Bu maidenlarda dişi grubu sürprize açıktır bu gruplar ancak 10 nolu safkan net olarak grubun üzerinde. Eğer arızası falan yoksa, başına bir iş gelmeyecekse tek olur arkadaşlar. Kazanır yarışını. 10 nolu safkan kazanır. 4 de ikiliye girer. 14 bitmesi gereken yarıştır. Benim görebildiğim bu. 7, 3, 6 bunların ikisi de kötü koşarsa devreye girecek diğer atlar. Evet, geçiyorum burayı. Tekrar maiden dışı, maiden satış koşusu geldi. 9 nolu safkan gene kalite handikap puanıyla grubun üzerinde kaldı. Bu da kazanara girmiş. Bu da tek olur. Bunlar kazanara girmişler. Kazanmaları gereken safkanlardır. Sakat ya da arızalı değillerse normal koşularında grubun üstünde çıkıyorlar. Koşmazsa 3-4-2 sırasıyla önereceğim safkanlar. 3-2-4 sıralamam böyle gider. Evet, 9 da tek olur. Yani bu da tek kullanılabilir. 7'nin handikap puanı düşük verdi. O yüzden favori çıkmış gözüküyor ama ben de geri planda yani yazılacaksa bir şey demem, yarışın favorisidir. 6. koşu satış şartlı. Maiden'lardan satış şartlıya geçtik. Burada da bir nolu safkan. Son yarışı yakın ara dördüncülük yaptıysa bu safkan grubun üzerindedir, kazanır. Bir nolu safkan. Kazancı yüksek, kalite puanı da yüksek olan 7. Bu safkana rakip olur. Gene kalite puanından gittiğimde son yarışları kötü olsa da 6. Sürpriz potansiyelini barındıran, ganyanlı gelecek olan 5. Gene kalite puanı yüksek 8. Bu atlar biraz da grup gene son yarışları iyi olmayan atlardan kurulu. Bu grubu bu şekilde geçmenizi öneririm. Yani emin değilim, bir kalite puanı yüksek verse de koşarsa grubu dinlemez, tek olur, kazanır. Diğer atlarda sıralaması böyle arkadaşlar. Geçiyorum. 7. son koşu şartlı dişi. Şartlı yarışlar, maidenlar böyle kazancı yüksek, kalite puanı yüksek atlar arasında geçer ki onu da göreceksiniz zaten yarışlarda. Ağırlıklı olarak bu atlar kazanırlar. Böyle atlar, çıkan atlar. 6 bunlardan bir tanesi daha tek olur bu da. Grubun üzerinde kalite handikap puanı 1 puan bile olsa üzerinde ya başarılı yarışları var. Kazanması muhtemelen normal sonuç olacaktır. Yakın seyreden, yani çok yakın rakamlar veren 5, 8 ve 4 nolu safkanlar var. Bu ata rakip olabilecek safkanlardır. Koşunun da 6, 5, 8, 4 arasında geçmesi muhtemelen sonuç olur. Evet. Karar size bırakıyorum. Görebildiğim bunlar bu yabancı yarışlarda. Tekrar görüşene kadar şansınız, bahtınız açık olsun. Hoşçakalın.